Oğlum sen neredeydin kaç gündür? Başımıza neler neler geldi bir bilsen. Benim seksen beşlik tokur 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 bir şeyler yiyor. Bana da söylemiyor. Sonra geçen gün almış başını ellerinin arasına. Ah ah ben nasıl bulacağım yapınca bana anlatmak zorunda kaldım. Bu bizimki, bizim doktoru aramış. Demiş ki benim kalbim çok hızlı çarpıyor doktor bey demiş, bana bir çare. Doktor da demiş ki amca demiş üç gün evvel tahlillerini yaptım ben senin. Atmaması lazım demiş. <laughs> Bizimki ne yapmış? Eczaneyi aramış. Bana demiş atmaması lazım. Eczacı kız da demiş ki amcacım bizde olmaz ki atmaması. Sen veterineri ara de. Bu bizimki bir de veterineri aramış. Demiş ki bana atmaması lazım. Atmaması yemiş kaç gündür. Onları yemiş günlerdir takır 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 takır. Sonra atmaması bitmiş. Bizimki de doktor aramış yine. Demiş ki doktor bey atmaması bitti. Doktor da demiş ki Allah Allah üç günde kalp çarpıntısı geçer mi? Bitmemesi lazım demiş. <laughs> Bitmemesi. Biz ne yapacağız bu adam? Ayvayı yedik günlerdir evde, şimdi bitmemesi lazım diye geziyor evin içinde. <laughs>